Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için niyet dilek falı olsun istedim. Mart ayına niyet dilek falıyla başlıyoruz. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. Dilerim ki sizin de gönlünüzden geçenler Mart ayında sizin olsun sevgili yaylar. Lütfen herkes fincana odaklansın, niyetini alsın, dileğini dilesin. Sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlesin. Ama fincana geçmeden önce yine bu süreçte artık sizlerin de çok sevdiği melek kartlarımdan bir de melek mesajı çekmek istiyorum sizler için. Yükselen burcu yay olan biri olarak kartlarımı sizler niyetiyle karıştırıyorum efendim. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun ve hemen şöyle bir tur daha karıştırıp içimden gelen kartı siz sevgili yaylar için çektim. Ama dediğim gibi önce fincanla başlayacağız. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben de fincanınızı açtım sevgili yaylar. Anlayan arkadaşlar lütfen hemen göz atsınlar. Bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben her zaman olduğu gibi kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek efendim. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. Evet sevgili yaylar, benim için de önemli bir e, fincan. Çünkü dediğim gibi benim de yükselenim yay. E, niyet dilek niyetiyle kapattığım için gördüklerimi tabii ki bu konu başlığı üzerine e, değerlendireceğim. İlk dikkatimi çeken şey bir değişim var. Bakın bu e, iş değişikliği olabilir, ev değişikliği olabilir, e, fiziksel bir değişim olabilir. Yani belki daha küçük düşünürsek işte saç renginizi değiştirmek, e, bir operasyon geçirmek, e, estetik operasyondan bahsediyorum. Yani Mart ayında sizin için bir değişim görünüyor. Şimdi niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse, yani evinizi değiştirmek isteği olabilir dediğim gibi, arabanızı değiştirmek, işinizi değiştirmek, böyle bir değişimle ilgili bir şeyse gözünüz aydın diyebilirim. Bir değişim oluyor hayatınızda. Umarım ki sizin niyetiniz ve dileğiniz üzerinedir. Bu değişim de size iyi geliyor, hayırlı geliyor. Onu da e, söylemek isterim. Bunun yanı sıra bakın, içinizde böyle bir şüphe var. Ee, belki birine karşı duyduğunuz bir şüphe olabilir. Ee, birinin size bir yalan söylediğini düşünüyor olabilirsiniz. Bir şey sakladığını düşünüyor olabilirsiniz. Yani içinizde böyle dediğim gibi böyle bir şüpheyle yaklaştığınız birisi var. Bu durum aydınlanıyor. Yani e, haklı mısınız böyle hissetmekte, haksız mısınız bilemem. O kadar detaya giremem şimdi genel bir fal olduğu için. Fakat Bu şüpheniz aydınlanıyor. Bu anlamda bir rahatlama yaşayacaksınız diyebilirim. Bu e, çok net ve çok güzel bir yerde çıkmış sevgili yaylar. İçinizdeki o şüphe aydınlanacak inşallah Mart ayında. Birinin size bir adımı var ayrıca. E, kalbinizi kıran biri olabilir. E, böyle bir küslük yaşadığınız birisi olabilir. Eski eş, eski sevgili olabilir. Yani böyle olumlu, pozitif bir adımı var. E, bu adımı nasıl karşılarsınız, onun size gelişini nasıl karşılarsınız bilemem. Ama o kişi size pozitif bir adım atacak gibi duruyor. Ee, dilerim ki yine gönlünüzden geçen kişidir. Yani şu kişi benim kalbimi kırdı, gönlümü alsın ya da şu kişi beni arasın, eski sevgilim bana yazsın. Artık her <laughs> neyse dileğiniz onunla ilgilidir inşallah. Böyle bir adım görünüyor sevgili yay burçları. Ee, çok dedikodu var. Yani gerçekten çok fazla var. <laughs> Nasıl nasıl girsem, nasıl bu konuyu yorumlasam bilemiyorum ama e, çok fazla dedikodu yapılıyor. Bilginiz olsun ve e, bazı konuşmalar kulağınıza da gelebilir. E, yani şu kişi senin için şöyle söyledi, bu kişi senin için böyle söyledi gibi. E, çok takılmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir şeyler hayatınızda gerçekten yolunda ve yoluna girecek gibi duruyor. Daha da iyi olacak gibi duruyor. Ee, böyle negatif e, enerjilerle bence hiç modunuzu bozmayın. Konuşan bırakın konuşsun, önüne geçemezsiniz zaten. Konuşan konuşacaktır. Ee, konuşmaya da devam etsinler. Siz modunuzu bozmadan ilerleyin sevgili burçtaşlarım diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. O sıkıntı gidiyor inşallah. Bakın şöyle akıyor. Tabii ki tabak akarken bütün şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben yine her zaman olduğu gibi bunun genel bir e, bakım olduğunu ve genel bakımlarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da sizler için bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Artık eski aboneler her ne kadar sıkıldılarsa da bundan aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için hep söylüyorum. E, o sebeple bilen arkadaşlar lütfen yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler. Bu önemli bir hatırlatmadır sevgili yaylar. Ve hep bu hatırlatmayı tabak akarken yapıyorum ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Şu sıkıntı tamamen gitsin istiyorum. Ee, ama daha fazla gitmeyecek anladığım kadarıyla. Ama çoğu gidiyor, azı kalıyor gördüğünüz gibi. Şöyle yine önüme alarak yorumlamaya gayret edeceğim. Ee, içinizde olan, e, sizi sıkıntıya sokan, sizi strese sokan o e, problem, o durum, o kişi, canınızı sıkan o mevzu her neyse Mart ayında inşallah gidiyor. Yüzde yüz evet e, hayatınızı tamamen bu problem terk eder diyemiyorum. Ama büyük oranda bu problem hayatınızı terk ediyor. Şimdi Özellikle niyeti dileği bu şu anda hali hazırda yaşamış olduğu bu sıkıntıyla ilgili olanların gözü aydın diyebilirim. Bu anlamda e, şanslısınız sevgili yaylar. Ben de e, rahatladım açıkçası bunu görünce. Dediğim gibi benim de yükselenim yay. Bu arada güneş burcunuz kadar yükselen burcunuz da önemli. Hatta bazı durumlarda yükselen burcu daha önemli olabiliyor. O yüzden mutlaka yükselen burcunuzu da izleyin. Tıpkı <laughs> benim yay burcu, burcunu e, izleyip önemsediğim gibi. Şimdi ayrıca bakın güzel güzel haberleriniz var. Size keyif verecek haberler var. Özellikle kendinizle ilgili değil de bir yakınınızla ilgili bir dilekte bulunduysanız, yani çoluk çocuk olabilir, eş olabilir, sevgili olabilir, arkadaş olabilir, aileden biri olabilir. Yani şu kişinin şu işi çözülsün, şu kişinin hayatında şu güzellik olsun, şu hasta iyileşsin, şu çocuk şu okula girsin gibi bir niyet dilekse yine Allah'ın izniyle çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Kendiniz haricinde birisi için de bir dilekte, bir niyette bulunduysanız güzel e, haberler alacaksınız. Bereketli bir ay olacak gibi duruyor aynı zamanda Mart ayı sizin için. Çalışanların daha böyle e, bereketle çalışacağı, kazancında daha bir bereket bulacağı ama aynı zamanda manevi anlamda da bereketli olacağınız bir e, ay olacak. Belki eşle dostla daha çok bir araya geleceksiniz. Belki derdinizi, sıkıntınızı paylaşabileceğiniz insan sayısı artacak. Ee, belki mutluluğunuzu paylaşabileceğiniz insan sayısı artacak. Yani böyle maddi manevi bir bereket de var. Bilginiz olsun, bu da çok güzel çıkmış. Ee, hane dışından olan bir yılan yine burada var sevgili yaylar. Yılan diyorum çünkü resmen yılan, çıngırağı bile var. Ee, şimdi bu kişi kimse daha önce belki ev huzurunuzla alakalı bir canınızı sıktı, belki bir e, zarar verdi, e, aile içi huzuru bozdu, bir dedikodu yaptı, bir iftira attı, bilemiyorum. E şimdi bu böyle bir Mart ayında yine bir hareketlenebilir bu kişi. Ama zarar verebilecek mi? Veremiyor. Amacına ulaşabilecek mi? Ulaşamıyor. Ve hatta şunu söyleyeyim, bu kişi kimse kendini rezil edecek. Yani böyle sizinle uğraşan, e, huzurunuzu bozmaya çalışan birisi varsa ve niyetiniz, dileğiniz Allah'ım beni onun şerrinden koruysa, inanın ki korunuyorsunuz adeta. Çünkü gerçekten bu kişi o yılan diliyle kendine zarar verip kendini rezil edecek gibi görünüyor. İnşallah diyelim, e, kendi başına dönsün yapmak istedikleri diyelim ve kahve yorumumuzu burada sonlandıralım. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir. Ben böyle genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için sizlerin de çok sevdiği, önemsediği melek kartlarımdan bir de melek mesajı çekmiştim. Şimdi kartınızı elbette açacağım. Benim için de önemli. Ee, dediğim gibi yükselen burcum yay olduğu için. Ama kartı açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burayı lütfen atlamayın. Burası çok önemli. Aramızdaki alma verme dengemiz için önemli ve benim böyle videoların devamını çekebilmem için önemli. Çünkü benim en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları sevgili yaylar. O sebeple videomu beğendiyseniz elbette, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız ve bu enerjiyi hayatınıza çekmek istiyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz ve Instagram kullanıyorsanız Telveci Kız Instagram hesabımı mutlaka takibe alın. Orada da güzel içerikler çekmeye gayret ediyorum ve aynı zamanda yapmış olduğum enerji çalışmalarından da daha fazla bilgi veriyorum. Derken melek mesajımızı açtık. Melekler bize bilgelik diyor. Yani içindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor. Şimdi arada kaldığımız durumlar, e, hata yapar mıyız diye korktuğumuz anlar e, gibi e, şeyler yaşıyoruz her birimiz. Burada size ve bize ve bana <laughs> melekler der ki sen iç sesini dinle, iç sesine kulak ver. Senin için zaten doğru olanı biliyor ve doğru olanı yapmaktan vazgeçme. Bunu yaptığın takdirde e, hep başarılı olursun. Çünkü sende o bilgelik, yani o hissiyat var diyor. Bence herkes alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.